Arkadaşlar merhaba. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün sizlere Ace Combat oyununu göstereceğim. Ace Combat oyununda savaş uçağı sürebiliyorsunuz. Ben biraz oynadım. Şöyle şimdi göstereceğim size. Mouse'la sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz.
Here he comes.
İşte sağ tıklıyorsunuz. Tekrardan şey yapıyor filan. Şimdi buraları ben atlıyorum. F1'e basarak atladık. Kurtarma görevi diyor. Evet, şöyle bir şeyler açıldı. Bakalım ne çıkacak.
As proved by the failure of our previous strategy, the Arsenal birds have bolstered the enemy
Tekrardan Enter'a basalım. F1. F1'i çok sık kullanıyoruz bu oyunda. F1'e basmadan skip atmıyor. Normalde bunu şu yaşta bu açıldı. F1'e basalım derken <laughs> yardım çıktı. Ben de anlamadım.
anti-air network.
Böyle bir şey yani.
This will be difficult to
F1'e bassam bir dert, basmasam bir dert. Tabii benim laptopta bu yok. Şöyle yapacağız o zaman. Fonksiyon F1'e basacağız.
However, we still need to get
Evet, nihayet atladık hikayeyi. Şimdi Enter'a basıyoruz. Uzun bir uğraştan sonra Aircraft 3 diyor. Aircraft 3'den uçak seçebiliyorsunuz. İşte burada ne var? İşte F-16 var. Burada daha ileri seviyelerde bir takım uçaklar geliyor. Bunlar şu anda kilitli bende. Bunları alamıyoruz. Şunla yola devam edelim. Neredeydi bizim uçağımız? Bu. Bunu aldık. Neyse buradan çıkalım. Start mission diyoruz ve uçmaya başlıyoruz. Hangisini seçelim? Burada 3 tane uçak çıktı. F-16C var. Bunlar füzeleri galiba. Uçağımız da geldi. F4E, F-104. F-104 eski bir uçak. F-16C ile gidelim. Bunu da alalım. Sortie diyoruz.
Aircraft preparations complete.
Ve uçuşa başlıyoruz.
Sortie ASAP.
Şu anda yükleniyor. Yükleniyor.
SSD takmak şarpıntı oldu ya. Yükleme süreleri çok uzun sürüyor bende. Rescue the former president. Önceki başkanı kurtarmaktan bahsediyor. Nasıl başkanı kurtaracağız? Ödül mü verecek bize?
Entering operation area.
Evet, çıktı uçağımız.
Imposing radio silence. We'll radio you, but you are not permitted to make contact.
If you're spotted, the mission is over. Stay out of enemy radar.
Evet, eğer seni fark ederlerse görev sona erer.
Use of weaponry is also strictly forbidden.
Şu sağ alt köşede görmüş olduğunuz kırmızı dairelere doğru gitmeyeceğiz.
Okay, you're heading up the Harling Rescue Mission. The success of this mission depends on you.
Yoksa bizi buluyorlar ve görev iptal oluyor.
Good luck.
Şöyle ben biraz hızlanayım. Ne bir yere girdik. Yağmur mu yağdı? Bir şey oldu. Şöyle o kırmızı şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aman. Şöyle bakalım nereye gideceğiz. Hızımız 1600, 1700 oldu. İrtifa şöyle yükselebiliyoruz. 4000'e çıktı. 4000 kilometre midir bu, fit midir nedir? Evet, gene bir bulutun içerisine girdik. Şöyle şuna basınca daha da büyütebiliyoruz. Radar kümesi var. Nasıl bu başkana ulaşacağız? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz başkan ortada. Bir sürü bir sürü radar kümesi var. Bunlara hiç bulaşmadan nasıl gideceğiz? Biraz zor olacak işimiz. Bakalım bizi ne bekleyecek? Alçalsam mı acaba? Şöyle biraz şöyle bir alçalalım. Denizin üzerinde gidiyoruz şu anda. Şuradan geçeceğiz galiba. Çok dar bir alan. Geçebilecek miyiz? Buradan nasıl geçeceğiz? Ben anlamadım. Anlamış değilim. Şöyle.
Trigger, you're a third of the way to the rendezvous point. Good job, but stay focused.
Evet, buradan tam aradan geçiyoruz.
Making good progress, Trigger.
Radarların kör noktasından.
You're currently halfway to your rendezvous point. Look, I'm not gonna lie. It's just gonna be you and your radar out there. Just know you got a bunch of people pulling for you.
Buradan nereye gideceğiz şimdi? Biraz şöyle speedimi düşüreyim.
And I'm one of them.
Şöyle bakalım.
Buradan vallahi düz gidiyoruz işte böyle.
Problem. Situation normal. No change. RTB,
Tekrardan hızımı arttırdım. Şu radar ekranı bize çok yardımcı oluyor. Sol alt köşede görünen, yoksa görevi yapamayız. Şöyle füzeler var sağ alt köşede.
We are on high alert. Send up interceptors on the double. We're watching. It's probably just a bug.
Şu hava hava füzesi galiba. Maşallah 70 tane taşıyor. Bu da havadan karaya.
You're three-fourths of the way.
Biraz mantıksız orası.
Been a long fight, but you're nearly home.
Evet, ne yapacağız burada?
Harling is still the president in my eyes. He ended the war, built the space elevator, and launched a spaceship from it.
Bir yerlere geldik. Buradan sağdan mı gidelim?
Despite his success, he remained a humble hero.
Soldan mı? Bir kule var. Nedir bu?
I'll do my best to save him.
Eyfel Kulesi'nden büyük.
Lend me a hand, Trigger.
Biraz daha hızlanıyorum.
Situation normal.
Şuradan gene gireceğiz galiba.
Rendezvous point dead ahead. Hang in there.
Buradan böyle gideceğiz. Sonra sola döneceğiz. Büyük ihtimalle. Evet, sola döneceğiz daha sonra.
Order an increased alert. Confirm the situation. Situation normal. Nothing here.
Duruma normal dediler. Şurada gene bir boşluk var. Sol alt köşede. Böyle şuradan herhalde içeri gireceğiz. Bakalım yakalanmadan oraya. Evet, bir düşman uçağı da çıkmadı karşımıza. Bakalım çıkacak mı? Buradan girdik. Evet, buraya geldik. Buraya mı bombalayacağız?
Trigger, the first stage of the mission is clear. Don't celebrate yet. The real fight's about to get started.
Henüz kutlama diyor. Gerçek savaş başlamadı.
Radio silence is now lifted. The auxiliary craft will be arriving shortly.
Bunları mı vuracağız? Ne yapacağız?
Destroy the anti-air around the space elevator. We're securing Sea Goblin's landing zone.
Hava elevatörün asansörün oradaki şeyleri vuracağız. Target diye burada gözüküyor zaten. Nasıl vuracağız bunları? Target diyor. Ben anlamadım ben bu işi pek. Evet, bana kilit attılar. Şöyle yükseleyim. Vurmasınlar. Anlamadım.
Missile closing. Evade!
Evet, şöyle kaçınabiliriz. Manevra yaparak. Eyvah, kuleye çarpacak.
Trigger, sorry about the wait. Cavalry's here. Golem Squadron. Trigger jumped through the fire.
Bu nedir?
Now it's our turn.
Uzun bir köprü bu. Herhalde Çin toprakları burası.
Understood. Gargoyle Squadron, stay focused. You all know your job.
All aircraft, eliminate the enemy before they can respond.
Ben bunları nasıl vuracağım onu anlamadım.
Sea Goblin will arrive shortly. Eliminate hostile anti-air before then.
Evet, bana vuruyorlar şu anda. %2 hasar aldım.
We've arrived. Do we have a clear LZ?
Evet, ne yapacağız burada?
Mission still in progress. Stand by.
Tekrar dönüyoruz.
Mage 2, rescue team can't land until anti-air weapons are down. Destroy them.
Missile in the air! Breaking! Missile, evade it! This is Mage 1, I'm spiked. Ground target destroyed.
Şöyle mi yapacağız? İçinden mi geçelim? Ne yapalım yani? Bu arada GTA 5'te de uçak sürme vardı.
Bandit is in my sights.
Ben bu oyunu, bu bölümü anlamadım.
Mage 1 launching missile.
Half of the SAM sites are down.
Şöyle iyice çekildik.
This is Mage 1, I'm spiked.
Evet, yanlış bize şey yapmışız.
Fox 2.
Evet, böyle
Mage 2, target destroyed.
böyle vuracağız. Misili değiştirince oldu. <clears throat> Yukarıdaki 67 yazan misile getirdik. Next diyor. Bir sonraki. <clears throat> Hala hasarımız %4'te. Evet, bir füze geliyor bize doğru. Haber veriyor. Gırt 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 yapıyor. Bakalım.
Half of the anti-air guns down.
Next diyor. Bu mu next? Heh, o da gitti.
Mage 2, target destroyed.
Hedef imha edildi. Tekrar şöyle açıktan döneyim şöyle. Dönelim şöyle açıktan hızımı keseyim. Evet, şimdi şunu yok edeceğiz.
Break now, missile!
Şöyle füzemizi fırlattık. Onu da vurduk.
All SAM sites down.
Evet, hepsini
There are still AA guns. Destroy them and secure the LZ.
SAM site'ları, füzeleri vurduk. Füze rampalarını. Şimdi topları vuracağız. Şöyle hızımı da düşüreyim. Menzil düşük bu füzenin ya.
Mage 2, target down.
Yeah, Mage 2 destroyed the target.
Hostile eliminated.
O köprüyü güzel yapmışlar. Şu köprünün altından ben şöyle bir dönüp de geçeyim. Köprü nerede? Geçebilir miyim? Geçebilecek miyim? Evet. <laughs> Olacak mı? Çok riskli bir şey deniyorum şu anda. Füzemi de buradan hatta. Evet, köprünün altından geçtim. O köprünün altından çok sular aktı.
Target is in range of guns.
Bunu da vurduk.
All anti-air guns destroyed.
Eyvah, çarpacağım.
The landing zone is secure.
Yüksel. Evet.
Sea Goblin, you are clear to land.
Yükseldim.
Roger.
Şimdi ne görev veriyor bize? Bir görev olması lazım.
Multiple bandits over Selatapura Harbor. They're container-launched UAVs.
<clears throat> Evet. Gene insansız hava aracı saldırısı olacak.
VIPs.
İkinci bölüme geçtik. Bir helikopter iniyor.
Rescue craft tagged on. Initiate.
Rescue craft on the ground is defenseless.
Evet, şimdi tekrardan bunları herhalde vuracağız.
Golem and Mage, destroy all hostiles.
Container diyor.
It's been a long journey, but you're on the home stretch.
Gargoyle will stand by near the space elevator.
Kalkıyorlar galiba. Şu havalanan insansız hava araçlarını vuracağız.
This is Sea Goblin. Heading over to the Express's location now.
Ama container box. Şunu vuracağız evvela. Hızı da arttırdık. Container box. Hala container box diyor. Evlerin üzerinden uçuyoruz. Container box'a gelemedik.
Missile away.
This is Mage 1. I'm spiked.
Container truck.
We're swarming. There's no way we can provide adequate cover. Ambush! Fire from the far shore! They're targeting us! Get behind the chopper!
Evet, bir şey oldu. Ne oldu? Container truck deyip duruyor.
UAVs approaching the space elevator. Stop them.
Onu vurmam söyleniyor.
Sierra 2, hold position!
Şöyle biraz hızımızı düşürelim. Çabucak geçmesin lütfen. Bu arada bana da ateş açtılar. Bana da ateş açtılar.
We're pinned down! Shoot back!
Evet, vuracak mıyız onu? Vurabilecek miyiz?
Press identified! Behind the gantry crane! Mr. Harling, stay right there! Jacob's been hit!
Bu da beni meşgul ediyor. Bakalım burada next diyor. Ne var? Next target.
Sea Goblin, all survivors, respond. Is Mr. Harling alive?
Container truck. Ne var burada?
They got the chopper and Sierra 2!
Ben çarpacağım buraya. Hiçbir şey yok. Hayret bir şey ya.
UAVs moving away from the harbor toward the space elevator. Shoot them down.
Buradaymış meğer container trap.
Damn.
Tekrardan yaklaşıyorum. <clears throat> Gene birisi bana füze attı ya. Alçaklar.
This is Colonel Johnson. Do you copy?
Arkadan vuruyorlar. Hiç acımıyorlar. Şöyle füzelerimi göndereyim.
Rescue unit down, along with the soldier who had this radio.
Aa böyle. Bir tane de AA gun.
I will get Mr. Harling out of here.
Karadaki hedefi de vuralım.
Sir, we feel the same way. We'll figure something out.
Hiç füze bitmiyor. Yani bu oyunda 70 tane füze taşıyor. İşin saçmalığı bu.
Its engines are on.
Container trap.
I heard you were in the Air Force, Colonel. Can you fly?
Destroyed.
Drone destroyed.
Bakalım ne var. Yukarıdaki bir İHA.
Will do.
MQ-99 isimli bu İHA'yı düşürmem gerekecek.
The enemy has a lock on you.
All squadrons be advised.
Şimdi hava muharebesine başladım.
Call sign is Mother Goose 1. I've sent the information via the data link.
Ben dönüyorum, o dönüyor galiba. Nerede? İşte burada.
Mother Goose 1? That's the best you can come up with?
Teğet geçti. Yakınlaşamadık. Böyle bir dönelim. Çok yakın bulunca hadi hadi hadi.
Eliminate all enemy UAVs. Don't let up.
Evet, gitti. Şimdi ikinci hedef. Birini vurduk. Öbürü nerede? Ona da bir füze. O da gitti.
That's about half. Mop up the rest.
Burada 38 tane füzem kaldı.
UAVs flying toward the space elevator.
Yani daha var.
Mage, Golem, get them.
MQ-99 isimli füze İHA'ları vuruyoruz. Evet, geçti be. Yapamadık.
Mage 2, you're targeted.
Nerede o? Bana birisi sürekli füze atıyor. Ya kim yapıyor bu terbiyesizliği ya?
Mage 2, behind you.
Ya füzelerden kurtulmaktan düşmana konsantre olamıyorum. Alçaklar. Çabucak gitti. Ne çabuk uçuyor ha.
Mage 2, missile.
UAV down.
Yani füze geliyor. Tam arkamda şöyle bir manevra yapayım.
Golem 2, hang in there.
Evet, geçti. Hadi artık denk gelsin bir tanesi. Tam önüme çıktı.
You inspire me, Trigger.
Evet, şu.
I learned how to deal with these guys by watching you.
Şunu vurabileceğim galiba. Füzemi attım.
Targeting gun range.
Topumu da ateşliyorum. Olmadı. Olmadı. İki tane füzeyi bana ziyan ettirdi. Biraz uzaklaşacağım. Uzaklaştıktan sonra biraz mesafe olsun ki ben bir ayarlamalar yapayım. Şöyle.
This is Golem 3. Bandit on my 6. They can't get away.
Şimdi evet, bayağı mesafe var. 4600-4500 metre. Hala girmedi benim menzile.
Hadi. Hadi kilit at.
Mage 2, they have a lock on you.
Evet.
Mage 2, missile launch.
Yani attık. Onlar da bana bu arada bir füze gönderdiler ve ben onu vurdum. Son füzeyi boş harcadım ama şimdi container box diyor. Böyle bir hedefe dalış olabilir mi? Bakalım vurabilecek miyiz? Yere mi çakılacağız yoksa? Onu da vurduk.
Nice shot, Mage 2.
Hemen pull up, pull up çektik. Uçağı düzelttik. Yukarı kaldırdık burnunu. Bakalım ne var başka. Gene bir container truck demiş. Gene bir kamyonu vuracağız. Buraya doğru hızla yaklaşıyoruz. Hızla yaklaşıyoruz. Çok hızlandım. 2000 kilometre hıza çıktım. Vurdum, evet. Destroyed dedik. Vurduk. Şöyle döneceğiz. Tekrardan başka bir container truck demiş. Bitmedi ya. Bunların lojistiğini vura vura bitmiyor. Bakalım. Binalar çok yüksek olduğu için
Target destroyed.
zaman zaman binalara çarpıyor attığımız füzeler. Hedefi bulmayabiliyor. Şimdi buraya geldik. Buradaki container truck, evet. Alçak uçuşla yaklaştım.
Missile away.
Evet. İkinci füzeyi gene boşa attım. Olsun. Evet. Nerede? Başka hedef yok mu?
Oh yeah, all mine.
Bir tane daha hava hedefi. Bunu biraz yukarıdan vurayım ben ya. Şu topumla vurmak istiyorum. Topumu kullanmak istiyorum. Tırırırt diye önündeki topunu kullanasım geliyor. Next dediği şu. Next'e yöneliyoruz. Her zaman next diyene doğru gideceğiz. Ben de çok hızlandım. O da çok hızlı. Hala yaklaşamadım düşmana.
Mage 2, locked.
O üstten geçti. O gitti geçmiş ola. Şunu bir vurabiliyor muyuz bakalım. Yani birisi bana, bunu da vuramadım. Yani füze bıraktılar. Altından geçiyor. Sürekli füze atıyorlar. Altında dönüp duruyor. Dönüp duruyor. Ben bunu nasıl yakalayacağım? Evet. Hadi. Hadi oğlum. Hadi.
Target is in range of guns.
Hadi.
3 remaining.
İşte bu. Vurdum birini daha. Müziği de veriyorlar arka plandan. MQ-99 5900 metrede yaklaşıyor.
Yaklaşa yaklaşa bir gelemedi. Ben de artık otomatik pilota alacağım yani. Hadi gir. Gir radarıma. Atayım kilidi. 3000'de hala gelmedi. Şöyle gidiyor, ben de şöyle gideyim de.
Mage 2, missile away. UAV confirmed down.
Evet, o da gitti. Başka bir şeye bakacağız şimdi. Tam altımızda. İşte bu kesin kaçamaz. Topumla da zarar verdim ona ama vuramadım tam anlamıyla. Bakalım bir daha nerede çıkacak. Hadi. Manevra yaptı. İşte böyle topumla vurdum.
One remaining.
Topumla vururum adamı. Son olsun artık. Bunların sürüsüne bereket. Türlü bitmiyorlar. Bitmiyorlar. Yapay zeka ile çalışıyor tamamen. Şöyle atayım.
Mage 2, missile away.
Gönderdik. Olmazsa topumla da tamamlarım.
All UAVs have been splashed.
Evet, bütün insansız hava araçları imha edildi.
All aircraft, former President Harling's transport is ready to take off.
Evet, bölümü bitirdik herhalde.
Mother Goose 1, take off.
All right. Mother Goose 1 taking off.
Bölüm bitmiş olmalı. Ne oldu?
Let's wait till we're home safe.
Bitmedi mi?
Mage Squadron, Mother Goose 1 is heading south. Provide support.
Şuraya doğru gidiyorlar.
5 minutes remaining.
Daha bitmedi herhalde.
Skykeeper, bogeys on my radar. Bearing 220.
Sighting confirmed as MQ-101, forerunner for Arsenal Bird.
The big bird is coming, huh?
Mage, protect Mother Goose 1. Shoot down any UAVs. Golem, intercept the UAVs.
Evet. Ana
Golem 1, Wilco.
bu şey demek.
That last battle taught me a lot about those a-holes.
Ne demek ya bu?
Golem 2, don't stray off on me. Always maintain element.
Bunu koruyacağız o uçağı.
Wilco, forming up.
Şunları vuracağız.
Golem 1, Fox 2.
Hit dedi ama bulmadı.
7 UAVs at the transport. Orders are to fire warnings. Yes, sir. He's an old-timer. Has no clue how UAVs are used.
Mother Goose 1, UAV on your tail. Take evasive action.
Golem 1, missile inbound at 8. I hear you. But this isn't exactly a fight.
Kaçtı ha. Yapay zeka var ya onda.
Understood. An Arsenal bird is on its way. Strategic AI chose liberty over justice.
Lock acquired.
Courses have already changed.
Nerede o namus?
Right behind him.
Döndü gene. Şöyle biraz tırmanayım.
Fox 2.
Uçağımı yükselteyim.
Gargoyle Squadron, stand by for my order. What about the lighthouse? I mean the harbor. They won't be able to get home. That ship isn't one of ours. Where's the signal? Gargoyle, change radio frequency.
Top sınırsız ama füzeyi veriyorlar.
About to leave the airspace. Keep your fingers crossed.
Yani topu istediğiniz kadar sıkabilirsiniz.
3 minutes remaining.
Şöyle sıkmaya
Gargoyle 3 to Babel.
bir şey oldu.
Babel, roger.
Füze attılar kuleye. Yok şey gitti. Yani İHA'lar kuleyi koruyormuş. Kulenin vurulmasını engelliyorlar. Fütüristik bir oyun. Çok fütüristik.
Skykeeper, what the hell was that?
Gargoyle did their job.
I figured, but why weren't we informed? The IUN can't coordinate between branches as usual. Attack missed. Gargoyle Squadron, report.
Şunu bak gitti.
The rest were intercepted by UAVs. The elevator's windbreak took a scratch, nothing more. Roger. Continue to maintain air superiority.
İsabet etti ama düşüremedik.
Mother Goose 1 hit!
Mother Goose 1 has been hit. Colonel Johnson, respond. Mage Squadron, assess the situation.
İşte böyle. Üçüncüde gidersin.
This is Mage 1. I have Mother Goose 1 in my sight. Cabin's fine, but the cockpit's not looking so good.
Colonel Johnson, are you okay?
Don't worry about that. Just send help this way. I'm sorry. Get Mr. Harling. Please.
Mother Goose 1, respond.
O da gitti.
Mother Goose 1.
Bir tanesi kaçtı bu arada.
Skykeeper, should we continue providing cover for Mother Goose 1?
Of course.
Hadi vur hadi. Kaçtı ya. Füzem de 18 tane kaldı. Kala kala. Uzaktakilere ben bakacağım.
Mother Goose 1 is turning. What's going on? They're heading to the space elevator.
It's flying at a steady altitude. Who's in control?
It's not the Colonel. Mr. Harling's the only one on board. Mother Goose 1, respond! Mr.
Çok benzin yandı ya.
Harling, please respond.
We can't protect our objective if it sticks around here.
O kadar saat havada günah değil mi?
Now's not the time to freak out, fellas. We've still got a job to do, so let's do it. Keep your mind focused.
Mr.
Şöyle sağ.
Harling, We are not giving up on you.
Rastgele sıkacağım.
The UAVs are approaching Mother Goose 1.
Let's go, Trigger.
Take them down now, Mage Squadron. 1 minute remaining. In gun range. Mother Goose 1, turn 180 degrees and exit combat airspace. Mother Goose 1, Mr. Harlan, are you piloting that plane?
Arsenal Bird Liberty, passing waypoint 2.
The UAVs are continuing their attack.
Evet.
They're obsessed with that transport.
Sağ yapıyoruz, sol yapıyoruz. Füzeyle vurdum.
UAVs launched from Arsenal Bird Liberty, headed toward the AO.
Füzem çok az kaldı. Bunu topunda kesin düşürürüm.
Mage, destroy those UAVs and keep Mother Goose 1 safe.
Vurduk ama olmadı.
Mage 2, clear out the bogeys near Mother Goose 1.
Bakalım nerede çıkacak. Alsana da füze. Alçak.
Protect Mother Goose 1.
O da gitti.
Destroy those UAVs.
Zaman doldu diyor. Time's up.
We've run out of time. Return to base. The mission has failed.
Evet. Görev başarısız oldu galiba. Bu oyun böyle. Sizlere nasıl olduğunu gösterdim. Kafanızı dağıtmak için güzel bir oyundu. Videoları beğeniyorsanız üye olun, like atın. Bunu yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.